Nisa Beren'e gel oynayalım de.
Eyvah. Nasıl bir eyvah. Eyvah. Uy ay uy ay uy. Ya ya. Bir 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 bir. Nasıl seviyor musun ya? Bu kırılır.
Söyle İnci ona binme kırılır de.
İnci, İnci bu kırılır benim üstüne. Sür buna. İnci bunu süreceksin. Hı? Bunu süreceksin.
İnci bana çay yap da getir. Bana çay yapıp getirir misin? Hadi çay pişir bana getir.
Kaç? Tabii.
Nisa Beren sen bana çay pişir de getir.
Tamam. Hayır.
Hayır beraber paylaşarak kızım.
Bir tane daha var kızım gel. Başka bardak daha var ona. Bak geldi bir bardak daha var.
İki, iki.
Hı.
Hayır. Ayşe, Ayşe ben.
Beraber beraber kavga etmeyin. Kavga etmeyin.
Tut diyor tut.
Tamam. Ha, ben içeyim. Teşekkür ederim. Ver İnci. Abaya cici yap. Hayır öyle yapma. Abaya cici yap kızım. İnci mih Mihre.
Böyle. Bu. Bu.
Abaya cici yap.
Bu.
Aferin. Çay yapmış İnci.
Dikkat Nisa dikkat. Evet.
Bak. Düşmüyorum. Hop. Ay düşmedim. Ayağa kaldır. Şimdi valla. Ay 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 ay. Bu, bu yeter. Ya buraya oyuncak sokulur mu ya? Bak oyuncak var.
Evet kızım. Oyuncakları topla kızım.
Neden oyuncak? Topla bunları, topla bunları. Bir de bunları topla. Bunlar da var. Bunlar da var.
Getir onları Nisa, sonra onları al gel.
İnci her tarafa oyuncaklarını atmış, dağıtmış. İnci gel. İnci.
Atma kızım. Topla diyor bak kardeş topla diyor ya sana. Bak Nisa topla diyor sana bak.
Bak ben topladım.
Topladı o da sen de topla hadi.
Sepetin içine at kızım.
Aferin kızıma.
Ha daha varsa getir hadi topla oradakileri.
İnci ile gelin buradakileri de toplayın. Nisa Beren. Buradakileri de toplayın gelin.
Kız bak. Ya kızım ya. Bak.
<laughs> Ya kızım.
Bak. Kızım ya. Bak. Kızım ya. Bak.
Şimdi buradakileri de sepetin içine koy.
Buradakileri de toplayın. İnci gel, buradakileri de toplayın bakayım. Oyuncakları toplayın.
Hadi hepsini sepetin içine, evet. Hepsini sepetin içine.
Ben iki tane tabak var. Az önce böyle.
Ya ben de çıkayım dışarı.
Ya bakın bunu nasıl açıyor?
Tamam.
Ama nasıl açıyor?
Evet kızım, o toplamayı sevmiyormuş. Sen topla ama.
O Nisa Beren o küçük ya.
O da öğrenmemiş daha.
Ee, öğrenmedi biliyor musun?
Daha o da toplamasını bilmiyorum. Sen toplayabiliyorsun, o toplayamıyor.
Evet. Sen ablasın, o kardeş.
Benim kızım odasını topluyor. Beni çağırıyor, anne bak odamı topladım diyor.
Aferin Nisa Beren'e.
Önce dağıtıyor, <laughs> sonra topluyor.
Aferin Nisa Beren'e.
Ben bunu topladım. Şimdi.
İnci de büyüsün, İnci de toplayacak.
Evet. Elimde böyle. Bak bunu da toplayabiliriz istersen.
Ha evet, ona da toplayabilirsin kızım.
Altı.
Onun
Bir,
Evet.
içine de koyabilirsin.
üç, beş, altı. Ya bunun şeyi kırılmış.
Üç, beş, altı.
Üç, beş, altı, yedi.
He, saklambaç oynayalım diyor Nisa Beren İnci.
Ne?
Saklambaç oynayalım diyor. Sen saklan, İnci saysın. Hadi saklan, say kızım. İnci say.
Ne? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say. Nisa Beren sen saklan, İnci sayıyor. Dedesi öğretti ona onu da.
Yum. İnci yum sen.
Hadi sen İnci yum, İnci say. Ee, Nisa Beren saklansın, say sen. Hadi say. Say kızım. Say. Hadi İnci Nisa Beren'i bul.
Bebe, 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 bebe. Burada beni. Gel.
Şimdi sen say Nisa Beren, İnci saklansın.
Tamam.
Yum kızım, gel sen buraya yum, geniş yere.
Hı hı. Hadi İnci saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<coughs> İnci saklan.
On bir.
Bir, on bir, on
Saklan İnci.
On iki.
iki, on üç, on beş, on altı,
On yedi.
on sekiz, yirmi.
On dokuz. Evet.
İnci saklan.
Seni buldum. Seni buldum.
Sobele kızım, sobele koş, sobele. Sobele, sobele, sobele.
Bebe, bebe, bebe.
<laughs> Şimdi ince yum.
Şimdi İnci sen say.
İnci yum.
Duyuyorsun.
Yum.
İntisap.
Sessiz harf. Bir, iki.
Hadi saklan Nisa Beren çabuk.
Koltuğun arkasına sakın evet.
Tamam bitti, İnci bul İnci, Nisa Beren'i. Nisa Beren'i bul.
Bebe, bebe.
Aa buldu.
Of.
Koş sobaya. <laughs>
Bebe bebe bebe. Bebe. Bebe.
Bağırmadan. Şimdi Nisa sen yum hadi sıra sende.
Merhaba. Hayır ben.
Hadi saklan sen İnci.
Birlikte.
İnci saklan. İnci saklan. İnci saklan.
İki, dört, sekiz, dokuz, on.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
on bir, yirmiye kadar.
Yirmi,
Saklan İnci. İnci
on bir.
iki, üç, dört, yirmi,
saklan. Bitti. Bitti. İnci saklan.
on, on üç, on beş, on altı, on yedi. Bebe! Ya daha bitmedi.
<laughs>
<laughs>
Yani daha bitmedi ya. Daha bitmedi.
İnci gelir misin? Nisa Beren gelin şimdi oyuncakları toplayın. Hadi bebeğim.
Bebek.
Çiçeklerim, böceklerim. Bağırışma.
Bağırmadan. Nisa öğret ona.
Nisa Beren olmaz öyle şey.
İnci'ye öğret. Nisa öğret. Oyuncakları toplayabilir misin İnci? Hadi oyuncakları sepete topluyoruz.
Hadi topla İnci. İnci oyuncakları toplar mısın?
Hadi. Bak Nisa'ya bak, Nisa'nın yaptığını yap.
Aferin Nisa Beren'e. İnci de yapabilir. Nisa Beren bağırma.
O bak tekrardan gör dağıtmasın diye yapıyor.
Hmm.
Nisa'cığım bağırmama ama bağırmadan söyleyebilirsin, anlamıyor. Anlatsın hadi. Sen onu anlat. İnci.
İnci hayır.
Oyuncakları toplamamız gerekti.
Miyav miyav. Miyav miyav. Birlikte olmayacağız.
Kavga çıktı. Allah'ım kavga çıktı.
Isırır, ara, elini ısıracak. Bırak, bırak sen ona. Bırak. Bırak sen başka oyun, diğer oyuncakları topla sen.
Hayır. Hayır.
Hayır Nisa Beren öyle olmaz. İnci Mihre bay bay yap. İnci Nisa Beren'le bay bay yap hadi gel. Hadi buraya bay bay yap gel.
İstemiyorum.
Gel ben yapayım, gel düzelteyim ben.
İnci. İnci. Bay bay yap kızım. Kameraya bay bay yapın.
Yapayım mı ben? Tamir edeyim mi ben?
Öpücük de ver arkadaşlarına. Aferin. Nisa Beren sen de öpücük ver. Nisa Beren. Nisa Beren. Hadi iyi akşamlar de. İyi akşamlar. Desene Nisa Beren.